Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca her akşam Kick'te canlı yayındayız. Yayınlara gelerek bizlere destek olabilirsiniz.
Oğlum adam geldi oraya. Ya.
Bindik bir ya.
Ben iki kişi aldım.
Awesome. Thanks.
Berkay yanında adam var mı?
Watch out!
Abi sen neredesin?
Watch out!
Ölme sakın.
Ya ebesininkin ebesininkine kadar gittim amına koyayım ya.
Ölme ölme. Oğlum sağda adam varmış da.
Help!
Aa iki sağda da adam var ya. Ben size
Abi saklan.
Bana geliyor, bana
Of, çocuğum seni.
Amına koyayım. Kapıyı açtık lan.
Hiç ses verme.
Abi valla burası çok güzelmiş ya. Adam adam yok. Bir de şey kar doksan sekiz bu. on numara beş yıldız.
Emrah.
Efendim.
Adam sağ tarafta.
Aynen.
Sağ tarafta adam var.
İki kişi kaldı. Ona göre.
Bir kişi.
Abi sağına dikkat et. Geri gel, geri gel, geri gel.
Yok lan bir kişi değil, iki kişi. İki kişi.
İki kişi, evet evet. Keşke sıkmayaydın ya.
Oğlum ben nasıl vuruldum amına koyayım? Ulan Berkay.
Tut sen tut.
Melih sağdan geliyor adam. Emrah merdivenden aşağıda, merdivenden aşağıda.
Marked a location.
Abi yok burada. Ananı satayım. Tamam tamam. Şimdi anladım.
Karşıda.
Karşı deseydin işte.
Watch out!
Tam bura bende.
Berkay geldi. Berkay geldi. Yanımda. Geldi geldi geldi. Berkay geldi.
Tamam, diğeri içeride. Yanma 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 yanma. Geliyor dışarıdan.
Bu arkadaşına gidiyor. Arkadaşına gidiyor. İçeri arkadaşına gitti.
Aman Allah'ım.
Awesome. Awesome.
Abi adam şuradaymış. Ben şurada falan zannediyorum.
Marked a location.
Şuradaymış adam.
Marked a location. Awesome. Awesome. Marked a location.
E sana dedim ama.
Awesome.
Ama ben ileride zannetmiyorum.
Awesome. Thanks.
Dibimizde merdivende zannediyorum. Merdivene zıplıyorum. Hani vurmasın beni diye.
Araç mı geliyor lan?
Watch out!
Tepeye gidiyor araç.
Help!
Dön oğlum.
Ya Berkay.
Çınar Çınar. Çınar düştü.
Help!
Ananı. Abi adamlar buraya gelmesin. Dikkat edin.
Kaldırma yeri nerede la? Araç yok ya anasını satayım ya.
Yo, arkamızda da kaldırma yeri var da. Bende deve var. Ben deveyi kullanıp gidebilirim aslında.
Kaldır. Git de gel.
Bir kişi gelebilir. Ya da kalın ikiniz ya. Düşerseniz. Bu adamlar yakın. Geri dönmek zorunda kaldım.
Help!
Abi dünyanın mermisi geliyor abi soldan gelen adam. Berkay şurada şurada.
Marked a location.
Lan dünyanın mermisi geliyor bu.
Onu baydı. Onu baydı. Onu baydı. Ana geri zekalıya bak. Kendisini yaktı.
Bomba atın. Ya dünyanın mermisi geliyor Emirhan, bu nasıl bir iş ya?
Awesome.
Adam.
Awesome. Awesome.
Helal.
Awesome.
Bitti mi?
Awesome.
Bitti. Vallahi bitti. Güzel.
Thanks.
Abi bu götürüyor kadar götürsün. Ne yapıyor Berkay? Arabayı tamir etti.
Ee, takılmış.
Oğlum kılıçla arabayı tamir edebiliyor musun? Oğlum ben niye modu yeni yeni öğreniyormuşum gibi tepki veriyorum sürekli ama. Niye söylemiyorsunuz oğlum?
Ulan bende altmış iki para var lan.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne sıkıyorsunuz oğlum?
Ne silah da yok.
Yukarıdan şey geçiyor.
Araba bize geliyor. Şuradan araba geliyor.
Watch out!
Geldi.
Help!
Ben öldüm.
Awesome. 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 Thanks.
Lan siz nasıl öldünüz?
Berkay iki kılıç şey çağırıyor mu? Bizi de çağırıyor mu?
Abi orada duruyormuş ya. Ben orayı vurdum ya ya. Nasıl? Önünüze bir cover olaydı düşmezdiniz hemen. Bayağı vurmuşum adamlara. Hepsine vurdum. Ulan Eylül.
Amına koyayım ya.
Kaldır kendini burada. Kaldırmam var.
Gelik.
Gelsin olsun, kaldır sen.
Gelik gelik.
Olsun <laughs> kaldır kaldır. <laughs> Aslında gelene kadar belki
İyi ya.
Var ya kendini
kaldırırdın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videodan çıkmadan önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.